Kuzey Makedonya Bulgaristan sınırından merhabalar. Sınırdan önceki son kasabadayız. Buradan geçip Bulgaristan'a, sonra da Türkiye'ye ulaşacağız. Oldukça bakımsız, fakir bir kasaba görüntüsünde. Zaten genel olarak köylerin de görüntüsü böyleydi, biliyorsunuz. Bulgaristan'a doğru yol alırken Bulgaristan göçünden, zorunlu göçten, 1989'da gerçekleşen zorunlu göçten bahsetmek istiyorum. Göçle ilgili araştırma yaptığınızda ilk önce karşınıza bu göç çıkıyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın gördüğü en büyük göç dalgası oluyor. Dönemin Başbakanı Turgut Özal tarafından Bulgaristan Türkleri ülkeye kabul ediliyor. İsimleri değiştiriliyor, dinleri yasaklanıyor, hatta cenazeler Hristiyan usullere göre defnediliyor. Birçok ciddi sorunlarla karşılaşmışlar ve en son yıllardır yaşadığı mallarını, evlerini, tarlalarını bırakıp göç etmek zorunda kalmışlar. Bu tabii çok büyük bir acı. Büyükler onun etkisinden zaten çıkamıyor ama çocuklar ailesinin her gün anlattıkları ve yaşadıklarını hafızalarından silemiyorlar. Çok fazla tanıkların, onu yaşayanların, göçü yaşayanların röportajlarını okudum. Naim Süleymanoğlu'nun da filmi yapılmıştı. Çok güzel bir film. Mutlaka izlenilmesi gerekiyor. Bu göçü daha derinlemesine anlatan birçok film de yapılmalı.